Merhaba arkadaşlar. Bugün siz Minecraft Roketatar'da yapım serisinin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu arada böyle bir giriş yapmak istedim olmuş. Değişik bir giriş. Böyle yapmıyordum. Bugün sizlere ya TNT fırlatıcısını yapmıştım. Bu da onun bir benzeri, TNT fırlatıyor. Ama az fırlatıyor, az uzağa fırlatıyor. Diğerlerinde olmamış olabilir çünkü bende de olmuyor artık. O yüzden size bunu göstermek istedim. Başlayalım isterseniz. Şöyle yapalım. Gerekenler. Dur lan şunu. Yok yok, o gerek yok. Bir tane blok. İstediğiniz bir blok. Kızıltaşa gerek yok. Fırlatmaya da gerek yok. Bir tane şundan. Tabii ki TNT. Çakmak. Hay ben var ya. Eyvah lan. Yanlışlıkla TNT'yi patlatacaktım. Ve su. Aa, TNT gitti. Şimdi burada 1, 2, 3, 4. 2 yanına 1, 2, 3, 4. 3 yanına 3 yanına 1, 2, 3, 4. Böyle. Şöyle. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şekil olacak. Sonra böyle yapıyoruz. Ve böyle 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 yapıyoruz. Dur lan, yanlış yaptık. Şöyle şöyle yapıyoruz ve şurayı kırıyoruz. Şimdi buraya da bir tane blok koyuyoruz. Ve şimdi suları şöyle akıtıyoruz. Orası boş kalacak şekilde şöyle bir şey yapıyoruz. Ve iki tane de buraya koyuyoruz. Şöyle. Evet. Patlama sırası. Şuraya da bir tane ev yapalım. Şöyle bir şey olsun. Şöyle bilmem ne bir şey olsun. Neyse. Böyle 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Çok önüne yaptık ya. Bayağı bir önüne yaptık. Biraz da şuraya yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Ellerim ağrıdı lan basmaktan.
Şöyle TNT'leri tekrar koyalım. Bu arada bu şekil hiç bozulmuyor arkadaşlar. Yanlış yaptım. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Böyle sırasıyla yapıyoruz. Ve ateş ediyoruz. Gördüğünüz gibi havada patladı. Böyle bir roket atar. Ne demiştim lan ben? Dur lan. Bu neymiş? Crafters ikinci bölümü yüklemesi tamamlanmış. İzleyebilirsiniz. Şöyle, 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 şöyle. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Kapladım her tarafını. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Şöyle yapayım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Böyle bir roket atar oldu arkadaşlar. Roket atarın yapımı böyle arkadaşlar. Yapım serisinin Minecraft Roketaton'un yapım serisinin yeni bir bölümü böyle oldu. Bugün sizlerle böyle bir roket atar yapalım dedim. Ve yaptık arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Herkese benden selamlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Takipte kalın ve önemlisi de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.